Merhaba arkadaşlar, İzmir Lezzet Avcısı'ndan herkese selamlar. Bugün neredeyiz? Güzel İzmir'imin Alsancak semtindeyiz. Tepeleme söğüşe geldik. Muhteşem bir söğüş videosuyla karşınızdayız. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz dostlar. İyi seyirler. Abi merhabalar, kiminle birlikteyiz?
Erhan.
Erhan Bey, memnun oldum abi.
Ben de hoş geldiniz.
Selamünaleyküm, Allah hayırlı işler versin abi öncelikle.
Amin amin inşallah.
Abi olayımızı biraz anlatalım izleyenlerimize. Neler yapıyoruz, ne kadardır buradayız, ne zaman açtık dükkanı?
Anlatalım. Toplamda 25 senedir bu işin içindeyim ben. 7 senedir aktif olarak Alsancak'ta bulunuyoruz.
Buradayız.
Dükkanımız var. Seyyardan gelmeyiz biz.
Aa, süper. Zaten lezzet orada abi. Yani seyyar bu işin şeyi.
Seyyardan <laughs> gelmeyiz.
Peki abi
Eskiyiz. Ama meşhur olamadık daha yani. O yönden söyleyeyim, meşhur değilim yani.
<laughs> olursun olursun abi.
Daha dünkü arkadaşlarımız hemen meşhur oluyorlar.
Olursun.
Biz daha olamadık.
Ya abi sanki meşhur meşhur kelimesi gelince bana böyle ne bileyim işin tadı kaçıyormuş gibi geliyor ya. Yani söğüşçü gizlidir abi ya. Bence öyledir yani.
Tabii gizli bu işi yapıyorsan bir gizli kahramanlık vardır illaki ama baktığın zaman tamam piyasalar çok durgun ama insanlar hemen bir işe karar veriyorlar. O iş kolay bir iş olduğunu zannediyorlar. Hemen kapının önüne bakıyor. İşte meşhur 1990'dan beri. Lan 90'dan beri yiyorsundur sen bunu da.
<laughs> Evet.
90'dan beri bu işi yapmıyorsundur yani.
Evet.
Eline alıyor bıçağı, kesmesini yapamıyor, sarmasını yapamıyor. Malınız kontrolü, meşhur, ben meşhurum. Yani nereden meşhursunuz abi? Bırakın bu işleri. Bırakın herkes bildiği işi yapsın ya.
Ustacım, izleyenlerimiz bu konu hakkında merakları oluyor. Daha önce de bizim söğüş videolarımız vardı. Kelle söğüşün en başından hazırlanış şeklinden anlatır mıyız abi? Yani ne yapıyoruz? Kelleyi çiğ olarak alıp kaynatıyor muyuz ustam? Yoksa başka bir yerden mi alıyoruz? Pişmiş halde mi alıyoruz kelleyi?
Eskiden seyyar yaparken kendimiz tabii ki kendimiz haşlıyorduk kelleyi ama şu anda buna tabii izin vermiyorlar. Bunu da kaçak yapamıyoruz artık. Belirli bir firmadan belirli belgeler karşılığında ürünümüzü alıyoruz.
O da kaliteli olması herhalde.
Ama tabii ki bizim pişirme standartlarımız şeklinde alıyoruz.
Ha.
Yani tabii bunun 10 tane firma varsa 9'unu eleyip biriyle çalışıyoruz. Senelerden beri aynı firmayla çalışıyoruz.
O yüzden kendimize en yakın pişirme taktiğiyle olduğu için onu tercih ediyoruz ve gayet şu anda mutluyuz. İnsanlar da mutlu. Yani algı hep aynı. Tat hiçbir zaman değişmiyor.
Ortalama çalışma saatlerimiz günde kaçla kaç arası dükkan açık?
Yani şu anda sabah 10'la akşam 1, 1.30, 2 belli olmuyor yani sonucunda. Tabii yazın daha farklı olacak. Yazın 24 saate döndürmeyi planlıyoruz.
Ortalama günde kaç kelle tüketiliyordur?
Yani en düşük gün 30 ile 50 arası, 60 arası, 70 arası. Yani o arada yoğunluğa göre değişiyor.
Yoğunluğa göre değişiyor.
Tabii şu andaki krize kıyaslamıyorum bunu.
<laughs> Evet.
Şu anda bir sıkıntı var piyasayla ilgili ama tabii güncel ortalama bu kelleleri işliyoruz her gün.
Bir tane hazırlar mıyız ustam?
Tabii.
Bakalım izleyenlerimiz de görsünler. Arkadaşlar şunu garanti edebilirim. Bunu her girdiğim dükkanda test ediyorum. Dükkan olağanüstü temiz. Zaten ufacık çok şirin bir yer. Tezgah böyle kitap gibi. Birazdan detay alır arkadaşım. Acayip temiz. Ellerinize sağlık abi şimdiden yemeden.
Biz teşekkür ederiz. Bizim lavaşımız bile çok özeldir. Yani öyle her yerden her şekilde değil. Ağzınızın tadı hangisine uygunsa o firmayla çalışır.
Kendi yemediğimiz bir şeyi başkasına sunmuyoruz herhalde.
Sunamazsın ki zaten. Şimdi size tarif edeyim. Şu gördüğünüz tabaktaki ürün kellenin üstünden düşen ufak parçalar.
Evet.
Yani biz bunları atmıyoruz. Bu şekilde ufak ufak doğrayıp değerlendiriyoruz.
Süper.
Ondan sonra şu yanak etimiz, şu iç yanağımız, şu göz çevremiz. Yani insanlar bunları bilsinler. Bu kuzu dilimiz. Bu da hep taze beynimiz.
Beyin çok önemli bir faktör herhalde söğüşün içerisinde. Taze olması çok önemli.
Tabii, tabii.
Bunların hepsi söğüşün içine giriyor mu ustam?
Şimdi girecek, hepsi girecek.
Azar azar.
Hepsinden şimdi ben karıştıracağım.
Ürünümüz bu şekilde. Kesinlikle video için değildir. Her zaman aynı ürünü sergilerim.
Süper.
Elimin yaptığı işten dolayı.
Süper abi. Canlar şöyle söğüşümüz geldi. Oldukça bayağı porsiyon olarak, gramaj olarak fazla bir söğüş. Doyuruculuğundan emin olabilirsiniz. Zaten taşıyor. Ben hemen şöyle tadına bakmak istiyorum. Güzel, lezzetli bir söğüş. Pidesi oldukça yumuşak, pamuk gibi. Başarılı. Şöyle söğüşün yanında bir de şu ilgimi çekti. Acı severler için kuru biber ikram ediyorlar. Bundan da denemek istiyorum. Oldukça güzel. Canlar gelmek isteyen herkesi Tepeleme Söğüş'e bekliyorum. Gelip tadıp videoya muhakkak yorum yazsınlar. Oldukça başarılı. Canlar söğüşü yedik. Gayet güzeldi. Gelmek isteyenlere tavsiye ediyoruz. Ustam, gelmek isteyenler için adresimizi buradan tarif edebilir miyiz?
Cumhuriyet Bulvarı No 161 Tevfik Fikret Fen Lisesi'nin karşısındayız.
Bu etrafta zaten Tepeleme Söğüş diye kime sorsalar gösterirler abi.
Gösterirler, gösterirler.
Saygılar, sevgiler. Bizleri takipte kalmayı unutmayın dostlar.